Hanımlar beyler, Pokemon Unite'a yeni video hoş geldiniz. Karşınızda Dragapult. Kendisi şu anda public test server'ında. Biz de public test oyuncusu olarak dedik ki bu karakteri niye oynamayalım? Niye oynamayalım ki abi? Şimdi e, öncelikle Singapur sunucularındayız. E, ondan ötürü internetimiz biraz e, trolleyebilir. Onun kusuruna bakmayın sevgili arkadaşlar. Öncelikle onun bilgisini vereyim. Zaten e, serimizi takip eden arkadaşlar biliyordur. Yeni geldiyseniz de abone olduysanız beni çok mutlu edersiniz. Öncelikle şimdi karakteri anlamak için zaten biz direkt bir oyun oynamayacağız. Ben size skill'lerini vesaire göstereceğim. Çünkü e, bu tarz sunucularda biz internetimiz çok kötü olduğu için, yani internetimiz kötü olmasından değil, bağlantımız sıkıntıda olduğu için oyunlarda karakterleri genelde kaptırıyoruz ve oynayamıyoruz. Şimdi karakteri o yüzden size tanıtmak için, biraz da skill'lerini göstermek için e, bir maç atamayacağım. Kusura bakmayın, elimden geldiğince anlatacağım. Astonish saldırımız ve Quick Attack'imiz mevcut. Şuradan bir kendimizi bir test edelim, bir level arttıralım bakalım. Dragon Dance ve Phantom Force ekleniyormuş. Biz bir Dragon Dance'i seçelim. Phantom Force'u devam seçeceğiz zaten. Ee, o tarafta bir sıkıntı yok. Level artırmaya devam ediyorum. Astonish'ine Dragon Breath var. Shadow Ball'u zaten biliyoruz aslında. Dragon Breath'i seçeceğim. Ve şuradan da ultimizi açtıracağım. Drip and Destroy ultimiz mevcut. Şimdi az önce bu arada ikinci evriminde e, görmüş olabilirsiniz. Şimdi bir Dragon Breath'i şöyle uzun bir menzili var. Ve aynı zamanda Dragon Breath'i isabet ettiğiniz zaman patlamalar bırakıyor. Bakın şimdi. Bakın. Şuradan isabet verdim. O yol üzerinde sanırsam bir patlama alanı oluşuyor. Şimdi Dragon Dance'i seçiyorum. Dragon Dance böyle bir alan. Wow, bu arada. Alan hasarı bayağı büyük bir alan hasarı olarak gözüküyor. Oo, ben hareket edersem eğer Dragon Dance saldırısı aktive oluyor. Peki iptal olma mevzusu var mı? Bir saniye. Saniyelerini kısalım ya şunu. Move cooldown'u kaldıralım. Şimdi atıyorum ki ben şöyle bir Dragon Dance kullandım. Şuradan yukarıdan başladım. Ha, tek şeymiş dostlar, anladım. Şöyle bir olayımız var. Ee, ulti harekete bastığımız zaman bakın sağ solu seçme imkanımız oluyor. Bakın bastım, aşağıdan gittim mesela. Bastım, tamam, istediğim yerde iptal edebiliyormuşum. Eğer e, siz buraya gelip buna bastığınızda ve atıyorum yol seçtiğinizde dokunmazsanız eğer karakter bir üç yüz altmış tamamlayıp devam ediyor. Tamamdır, bunu anladık. Ee, yukarıda bir barımız var. Bu barımız acaba dolduğu zaman evet, düz vuruşlarımız daha da güçleniyor. Tamamdır. Güzel bir taşıyıcı geliyor bu arada. Kendisini ne kadar çok e, bu Sword and Shield'da beğenmesem de e, skill anlamında ilginç bir Pokemon geliyor. Hoşuma gitti. Sıra geldi ultiye. Gelin bir ulti sallayalım. Ultimizin menzili çok büyük. Bir ulti kullanmak istiyorum. Ultim sanırsam menzil içerisinde olanlara damage bırakıyor. Peki bunun kullanımı nasıl? Bir saniye. Şu move cooldown'u bir kaldırmak istiyorum.
O ultimizin kullanımı şey bu arada süreliden ziyade daha çok e, dolma, mermi yenileme süresi var. En fazla kaça kadar doluyor acaba? Şurada bir bastırı tutursam gözükebilir. Tamam, aynen bu e, bölgeler içerisindekiler damage alıyorlar. Sıfır mı? Tamam. Sıfır olunca yenilenebiliyor. E tamam, kaç tane olduğunu söylemiyorum ama iki taneymiş. Tamam, iki tane. Daha da dolmuyor. Öğrenmiş olduk. Şimdi örneğin ben geldim. Şöyle. Bastım. Tamamdır, bir tanesi gitti. Bastım. Gitti. Bu yer içerisinde bulunanlara bir damage bırakıyor sevgili arkadaşlar. Benim anladığım bu. Şimdi gelelim e, şuradaki ikinci e, saldırılara. Hemen ona geçelim sevgili dostlar. Evet, koptum geldim hanımlar beyler. E, şu anda Pokemon'un ikinci evrimini görüyorsunuz. Demin çok fazla gösteremedim. İkinci evrimi de şu şekilde. Ee, saldırılarda herhangi bir değişim oluyor mu pek bir fikrim yok. Phantom Force'u açtım. Ee, bir level daha ekliyorum. Şu Astonish yerine Shadow Ball'u açtım. Tamam, ultiye gerek yok zaten. Ultimiz de gene de açalım da şimdi bana laf etmeyin sonra. Tamamdır. Ultiyi de aktive ettim. Shadow Ball, bildiğimiz Shadow Ball bu e, Gengar'ın vesaire kullandığı Shadow Ball mevcut. Şu alta duran A O. Şu arta duran şey dolu dolduğu zaman ek damage veriyoruz. Farklı bir Shadow Ball mevcut. Bakın, iyi ki bakmışız. Bakın beş, dört, dört olduğunda bir patlama oluyor. Ve bu arada hareketi kullandığımda e, sağa sola kaçma hızım artıyor galiba. Bakın. Evet. Bakın hareketi kullandıktan sonra direkt e, kendimi sağa sola veya atarsam karakter bir tık hızlı atıyor. Yani burada biraz ben Vayne, e, League of Legends'taki Vayne görüyorum. Şöyle bakın, geldim mesela şuraya bıraktım, hop şöyle sıyrıldım. Bakın o sıyrılışı tekrardan atamıyorum. Şimdi Phantom Force'u bir deneyelim. Phantom Force gizlilik içeriyor. Bunu nasıl kullanabilirim? Şöyle mi? Evet. Ee, ama sanırsam Phantom Force'un, bir saniye şöyle move cut down. Phantom Force rakiplerin içine gelirse eğer sanırsam fark ediliyorum. Bakın fark etti. Bunlar fark etmiyor mu acaba? Aynen, tamam, hız bir süreliğine güçleniyor.
Bu süre biti içerisinde herhalde saldırılarımız biraz daha güçleniyor. Ya rakipler, dur bakalım fark ediyor mu onu, onu anlayamadım da fark ediyorlar muhtemelen bizi. Bir gölge olarak fark ediyorlar. Phantom Force'u kullandığınız zaman bakın şöyle rakip menziline girdiğiniz zaman, rakip fark ettiği zaman ne zaman ultimi sal ulti diyorum pardon, hareketi sallayacağım peki. Kullan W. W kullanmam yasak. Dur, anladığım kadarıyla ilk düz vuruş daha güçlü gidiyor. Bakın mesela fark etti. Yo, demin bir şey attım. Yanlış Shadow Ball attım galiba. Ya anladığım kadarıyla şey, bu menzilden çıktıktan sonra, şu gördüğünüz şeyden çıktıktan sonra saldırılarımız biraz daha güçleniyor. Benim anladığım bu. Gördüğüm kadarıyla. Şu üst barı test etmek istiyorum. Bir saniye. Kullandım W'mu. Barım artıyor. Geldim. Damage vermeye başlıyorum. Damage'ım biraz daha hızlanıyor gibi. Evet. Bak. Gördünüz mü? Şu an e, speed olarak az önce bahsettiğim gibi yavaşız. Kullanıyorum. Düz vuruşlarım bakın nasıl hızlanıyor. Gördünüz mü? Aynen. E, karşıdaki rakibi kestiğim zaman da hızı düşüyor. Anladım. Mantıklı. Fena değil. Böyle bir ulti atacağım yine. Hop. Şöyle. Peki ulti üç kişiyi kapsıyor mu? Yok. Sadece iki Pokemon. Anladım. Bakın sallıyorum ultiyi. Sallıyorum ultiyi. Şu an süre durdurma açık olduğu için ultimi o kadar kullanabiliyorum. Evet. E, Dragapult genel olarak bu şekilde. Yani fena bir Pokemon değil. Farklılık gelmesi olmuş. Biraz daha Assassin gizliye yönelik bir e, Pokemon karşımızda. E, biraz e, speedster bir saldırı taşıyıcısı aslında. E, ilginç olacaktır. Hızlı bir Pokemon'a benziyor. Özellikle T F'lerde e, W'siyle beraber ve ayrıca ultisiyle beraber çok iyi iş yapacağını düşünüyorum. E, kullanacaksanız bence Dragon Breath e, ve şey az önceki o Dragon Dance çok ideal duruyor ultisiyle birleştirdiğiniz zaman. Çünkü T F'lerde çok sağlam hasar bırakabilirsiniz. Şu şekilde Dragon Breath'i kullandığınızda belirli bir alanda damage hasarı oluşuyor. Muhtemelen oradan gelen e, rakip takım karakterleri de o alanda damage yiyebilecek. Bu Dragapult'un Q'sundan işte şu hareketinden sonra bıraktığı damage'ı yiyebilecekler. Şey için söylüyorum bunu bu arada. Dragon Breath için söylüyorum. Ee, ondan sonra Dragon Dance'e de bir yuvarlak içerisine alıp damage'lar bırakabileceğiz. Onun dışında ultimiz zaten alan hasarı. Ya Eğer o şekilde bir e, movesetlerle ilerlersek tam anlamıyla bir T F taşıyıcısı olacağına benziyor şu anda. Bu tarzda ilerlersek de muhtemelen tek başına e, bir killer olacağı anlamına geliyor. Bu W'suyla beraber, e, ondan sonra Q'suyla beraber. Ya aslında oyunun gidişatına göre şekillenebilecek bir Pokemon olmuş. Ben beğendim şahsen. Ee, eğer takımınız düş, e, gücü düştüyse siz kendinizi tam anlamıyla direkt oyunu taşımaya başlıyorsanız veya kendinize güveniyorsanız bu movesetleri çekip en azından kendinizi biraz daha kastırıp bir şeyler yapmaya çalışabilirsiniz. Diğer türlü takımınıza güveniyorsunuz ise tam bir e, team fight moveseti kurup gerçekten de daha güçlü olabilirsiniz gibime geliyor bana. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Dragapult'un oynanışı bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Ee, bir sonraki Pokemon Unite videosunda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.